Bir düştü. İki düştü. Bir düştü. Ağaçta mı lan bu? Aa, burada önümde. Düştü o, düştü.
Yat oğlum aşağı yat.
Düştü. Bir tane düştü. Sol taraf.
Abi biz ikiye geçiyoruz. Loot bittikten sonra toplanırız.
Biz nereye atlayacağız?
Tamam, nereye atlayacağınızı bir konuşsak abi, öyle Loot 2'ye daha iyi geçersiniz.
Az önce birisi Nova'ya atlıyor dedi ama.
Şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Blood Nova'ya atlıyoruz dedi. Ben de size militariyi bırakalım o zaman.
Tamam, aynen.
Uyar mı size?
Tamam, uyar.
Hadi
Tamam, Sonra
Tamam abi.
Ben hemen altımıza iniyorum.
Evet. Ben aracımı buldum. Ben buggy'mi buldum kardeş.
Tamam.
Ben de buggy'mi buldum.
Aynen. Yeis, orayı lootluyorsun. Oradan üst tarafı lootluyorsun. Oradaki evleri lootlayarak gidiyorsun.
Tamam abi, ben de.
Var.
Benim de arabam var. Dön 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 dön.
Ne oldu?
Abi ben Almanların tarafına girmişim beni, dur dur.
Tamam,
Lan dur dur. Almanların bölgesine girmişim.
Hayda. Barış abi turnuvanın kurallarını okuyor.
Bu arada demindeki o orayı biz alalım falan Vural demişti. Ben onu bir unuttum söylemeyi.
Neyi?
<laughs>
Ben demedim.
Ölüme gönderiyordum Vural.
Ben bir şey demedim. Vallahi ben hiçbir şey demedim orada ya. Ben orada ne yapıyordum biliyor musun? Sizin Discord ses ayarlarınızla uğraşıyordum. Abi bizim diğer takımlar ne yapıyor acaba şu anda? Bir de hani adamlar beraber geziyorlar biliyorsunuz.
Alamadınız mı o?
Alamadık, oradalar ya.
Abi bir benimle gelsin abi şu.
Abi safe zone orada kalmayacak ama farkındasınız değil mi? Yani gerçekten orada hiç kalacak bir safe zone yok şu an.
Abi gelin abi gelin.
Ya dur, çektim magiyi.
Yalnız bu tarafa çıkarlarsa abi bura kötü.
Barış abi bu sesler çok karışıyor yalnız. Bizi yakın fight'ta var ya, yandık.
Abi bir şey soracağım. O ilk yerimizi niye saldık ya şurayı? Orada bir takımımız var mı şu an? Hani o
İşte Var.
Orada bir takım var zaten ya.
Ha tamam, var değil mi? Abi bak safe zone'a bakın, gördünüz mü?
Abi Mansion'ı savunma.
çıkalım buradan.
Orada takımımız var zaten bizim.
Ama buradan çıkmamız gerekiyor.
Tamam çıkalım. hemen Bak hemen şu rotasyondan şöyle gideriz.
Çıkalım abi, hızlı çıkalım. Sonra. Aynen öyle.
Ama orada bizim takımımız var değil mi? Eminiz yani. Bak herkes var diyor da.
Bak ben yok diye bildim, o yüzden size dedim ki niye orada takım bırakmadık? Çünkü herkes en son oradan çıkış yaptı. Tamam bizimkiler var. Çok güzel. Çok güzel. Evet.
Biraz daha buraya adam gelemez.
Arabayı sakla. Arabayı sakla. Aynen.
Yeşil zaten gözükmez.
Yapma. Yapma. Buggy.
Abi hepsinin tekerlerini alsanıza ya. Gözüküyor hepsi.
Tamam bizimkiler o taraf temizledi, güzel. İnşallah.
Kardeş.
Sol alttaki araba bizden mi?
Bu araba sikilsinmiş.
Bu kim? Bu kim?
Oğlum araba sikilsinmiş.
Abi bu şu orası. Tamam, o araba patladı. Burada adamlar.
Bir araba daha gidiyor.
Evet. Abi şu açılanlar var ya, bak şunlar ölecek büyük ihtimal ha. Açılıyor bizimkiler.
Araba kafa atmaya girecek galiba. Ne oluyor oğlum? Oğlum bizden birisi bizden birisini vuruyor.
Şurada araba patladı abi ama adam ölmedi.
Düşeceğim.
Tamam.
Abi bir şey diyeyim mi? Adamlar güzel yerleştiler. Sağ, sol, ön.
O yüzden açık hatta fightlamayın. Bir şeyin içine girip fightlayın. Tamam, bunlar birbirini kaldırdı.
Aldım arabayı.
Helal.
Güzel.
Abi bu çocuk öldü öldü öldü. Lobi bu lobi.
Helal.
Adamların pikleseler bir.
Barış abi. Bak adamlara şurayı boşalttırırsak biz alırız orayı. Onların yine tepesinde olacağız.
Şu arka tarafta hala bir fight dönüyor ya.
Şu bak şöyle bir pin atıyorum size buradan.
Orası iki body yedi benden. Orası zayıfladı. Bak burası çekiliyor. Burası çekiliyor. Ben arabamdayım. Abi sol dikkat et.
Buna da geleyim mi?
Gel.
Burası
Ha senin sol
Gel.
bizim.
dediğin bu taraf mı?
Evet.
Ha tamam okey, o tarafa o tarafa.
Orası da bizim.
Benim az önce orası sağıma geliyordu. Aynen doğru söylüyorsun, oraya doğru.
Gel.
Abi yalnız var ya fazla spreyde inmemiz lazım. Bu arabayı hemen sisleyip cover.
Yok çok değil.
Bak abi şurada tepecik var.
Çok Aynen.
Aynen bak burası şimdilik iyi bizim.
Gördü gördü gördü.
Kilesi satıyorum.
En sağdan doğru geliyorum.
Aha alan bize geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi bro.
Sizdeyim abi ben de.
Abi ben cover'da bekliyorum.
Bir dakika var mı?
Bir tık daha sağa gideceğim.
Bende 9 tane sis var ona göre.
Bombalıyorlar, dikkat edin. Bombalıyorlar, dikkat edin.
Oğlum bomba gidiyor lan.
Barış abi oradan, Barış abi çıksana.
Sis içinden çıkın abi. Sis içinden çıkın.
Barış abi oradan çıksana. Barış abi çık oradan.
Bizim çok önden girdi. Tamam. Gir, devam et, devam et, devam et abi solda. O ne lan? Arabayı patlat. Şu buggy'yi patlat. Aynen. Birbirlerini sıkmasınlar sadece.
Çok iyi.
Tamam.
Bitti mi lan?
Bize
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Galiba bitti.
Bir tanesi yılan
Abi bunlar çok hızlı bitti ya. AFK'ları falan var.
Kanka çok biz çok iyi rotasyon attık kanka. Yapabileceği hiçbir şey yok lazım.
Güzel 1-0. Temiz mi? Chat bir şey soracağım. Bana o ilk kill nasıl geldi?
Gel. Gel sen de bizi patlat.
Ya o iki kill'i ben nereden aldım? Ben öyle tarıyordum. Hayır canım, çalma değil. İkinciyi o düşeni gitmesin diye şey yapıyordum. O ayrı.
Miramar mı?
İlk kill gelen kill'de ben sprey attım attım attım. Kill yok. Şarjör değiştiriyorum. Kill geldi.
Ondan sonra adamlar işte Sub-Zero'nun dediği yeri
Ne? Anlamadım yani. Vallahi anlamadım. Neyse.
Olmadı.
GG.
Lan kokmuş kilotlar. Poçinki'ye gelin.
Kim o? Kim o?
Alo.
Makaveli.
Benim o.
Benim adım Makaveli.
Alo.
Makaveli bekle beni ha.
Almanya'da.
Makaveli. Boş yapma ha.
Hiç oynayacak bazıları. Onu söyleyeyim size. <laughs> Gidip ölmezler bizimkiler.
Bizimkiler? Diğer takımlar mı?
Abi, aynen, bazı takımlar yapabilir yani.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Rakibi hiçbir zaman küçümsemeyeceksin.
Beyefendi.
Efendim burası bizim yerimiz.
O zaman ilk
Niye geldiniz?
Beyefendi size bak şöyle bir tane hareket
düşene linç.
<laughs>
çakarsam ne olur?
Oğlum bu Biz Alihan'la daha önce bir turnuvaya girdik.
Sen bu sopayı gördün mü?
<laughs> Benim aklımda öyle kaldı. Anlasana.
Git buradan git git.
Arkadaşlar fena linç yedik yani.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Yani çok fena linç yedik ya.
Özür dilerim, özür dilerim.
Yarısı hatırlıyordur abi. Vakası.
Ay Allah'ım, geleni gideni darmadım etti orada manyak.
Ya beni sol çakacağım ha.
Hatırlıyor musun abi, hani arabayla ben sokuldum bunların arasına.
Sana bağırıyorum bir saattir.
Efendim. Tümü kapalıydı.
Bekledi bekledi çıktı Groza'yla vurdu ya beni.
M4 lazım mı?
Ne?
Oğlum ben ama size o zaman söylemiştim.
M4 lazım mı?
Erkenden gelseniz bizdeydi orası.
Oo, evet.
Kanka bak. Dün 35'e bak.
Evet.
Üçüncü olmuştuk değil mi?
Bir şey söyleyeceğim bu arada.
Bilmiyorum.
Göte vuruş kaç kuruş?
Chat bana doğruyu hatırlatır. Tam hatırlamıyorum.
50 kuruş.
Dördüncü olmuştuk ama üçüncüyle az puandı. Biz birinci olsak totalde birinci oluyorduk.
Şu 35'teki evin ikinci katı.
Aynen. Biz o maç aldık. Biliyor musun?
Beyefendi yolculuk nereye bırakayım?
Sana
Yolculuk nereye bırakayım?
Bak demiş ki Miramar'da sizi darlayanlara kimse sesini
Buyurun buyurun buyurun.
Teşekkürler.
çıkarmadı
İn lan arabadan.
Güzel.
İn lan arabadan.
ama iş size gelince.
Bir
Tenha tenha yollardan götürüyorum seni.
Hatırlıyor musun o Miramar'da ne oyun?
Sen gitsene ya.
Araba arıyoruz, araba arıyorum.
Neyse ben M4 bulursam video biter.
Çıkmayın bana, araba arıyorum.
Al buggy var.
Onu fark ettim şu an ya.
Bu buggy buna binmem ben.
Aa.
Tamam ben binerim, hadi bay bay.
Buna binmem, bu buggy.
Otur dedin diye vermeyeceğim.
Seni şerefsiz.
Abi şu an vuramıyorlar değil mi?
Ya bunlar benim pişiğime iş koyacak ya.
Oğlum Yeis ne arıyorsun lan karşıda?
Gram da umurumda değil.
Abi son kez söylüyorum, vuramıyorlar değil mi?
Yo şu an kapanınca vuracaklar.
Ya ya.
Flare Gun'ca kim attı önden Vural?
Ben attım abi.
Oğlum sordun bana atarken.
Ne oldu abi?
Abi sabahtan beri egoist pati peşimde flare gun'ıma iş koymaya çalışıyor. Ondan izimi kaybettirene kadar canım çıktı. Tümünden konuşuyorum onunla ben, biliyor musun? Kaç dakikadır peşimden ayrılmıyor.
Merhaba, siz neredesiniz? Biz çok alan kenarındayız, size gelelim.
Tam daha bir saniye önce girseydik Kofin tatsız şeyler söyleniyordu burada. Tam dakikasında girdi. Şeydik, bu Peripier'in sağ tarafı var ya, militerinin o köprünün sağındaki o evcikler dağın üstünde.
Evet.
12 ev diyorlar e-sporcu.
Abi fight başladı, fight.
Nerede başladı? Nerede?
Yani.
<laughs> Ya fight başladı, fight deyip birbirlerine çarptılar ya, güzel.
Aha geldiler bak.
O ne? Onlar kim lan?
Anne, anne, anneciğim, anne. Lan adamlar var, <laughs> korktum. Oğlum alan daraldı bak, vuruyorlar.
Bir düştü.
Çok iyi.
İki düştü.
Frank, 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 Frank.
İki tane düşürdüm abi, oynayalım, oyna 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 oyna. Alihan gel kanka.
Ben en soldan basıyorum.
Oğlum ama bak Orada 16 kişi çıkabilir bir anda he.
Tamam.
Gidiyoruz da.
Bilmiyorum.
Oğlum iki araba var orada.
Neredesiniz?
Abi şu an beni bir yere götürüyorlar. Fight'tayız.
12 ev, 12 ev, 12 ev.
12 ev ne lan?
Araba arkası, araba arkası. Burada bak, araba arkası.
Kanka lokasyon verin bize.
Kanka 12 ev.
12 ev ne demek?
Militarinin yanındaki köprüye geçmeden.
Abi köprüye gelin.
Smoke atsanıza bize.
Köprüye gelin, yamaçtayız.
Militer köprüsü, tamam geliyorum.
Köprüye gelin, yamaçtayız.
Vural.
Alıyorum abi seni, bekle.
Bomba atabilirler diye geri çekildim.
Aynen. Bizimkiler attırmaz büyük ihtimalle.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Barış abi, Barış abi.
Oy!
Gelir, gelir, gelir. O bomba daha çok gelir ya.
Evet, evet. Ben biraz daha geri gelecektim ya. Ya.
Vural aşağıya doğru insene. Arabayı çeksene önüne, arabayı çeksene önüne.
Arabayı çekin önüne.
Çekti tamam.
Aynen.
Ben mi lan?
Bizden var ben oynadım buraya.
Barış abi beni izlesene, yanlışlıkla vurmayayım ben bunları.
Tamam.
Aa. Bu da bizden.
Oğlum arkamıza araba
Tamam düştü düştü düştü. Bitti burası, bitti komple.
O araba geldi, araba geldi. Buraya araba geldi.
Nereye geldi araba?
Almanlar mı bitti orada?
Burada bitti burası, Almanlar komple bitti burası.
Kanka.
Yo yo, bence almadılar.
Oy kastı burası. Almış almış almışlar almışlar.
Almış
Almış mı? Abi riskli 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 gitme.
Tamam kanka, ne yapalım biliyor musunuz? Bak,
Belki aşağı verecek, belli olmaz.
Ruins tarafına oturalım.
Ego şu evde. Mavi markama baksana.
Bizim takım benim yanıma gelsenize, güzel bir yer aldım. Bizim takım.
Neredesin sen?
Abi.
Bak.
Yok. Arka tarafta. Yok, ön tarafta.
Bitirdiler kanka, biz bizeyiz şu anda galiba. Kaçız şu an?
Arka tekerim de aldım.
Benim 556 yok bu arada, bana verin.
Ne lan? Ha geliyor adam. Lan render bug'ım var orada.
Al sen çatıyı.
Oğlum gelmiş ya lan herif.
Abi şu kofini çeksenize biriniz. Alo.
Üst sıkıyor, üst sıkıyor, üst sıkıyor, üst sıkıyor.
Kofini biri buraya çeksin abi. Hayatta olan tek değil mi orada?
Çektim. Kofin konuşma.
Kofin teksin değil mi oradaki? Hayatta kalan.
Kofin bizim yanımızda şu an.
Tamam kanka beraber konuşalım. Siz neredesiniz kanka? Tam nokta verin bize.
Abi bak, bir dakika.
Tıkla.
O bomba gelirse alır.
Aşağı atla Hatta arabayı
Aşağı atla aşağı isne. Hatta arabayı alalım kaçalım direkt.
Tümünden sesin geliyor Batu, karışıyor ha.
Hiç pikleme, hiç pikleme.
Yapma ya, bir saniye vardı.
Biri düştü, biri düştü.
Bir saniye.
Biri düştü.
Biri düştü.
Çok güzelsin Vural.
Tepe sıkıyor, dikkat edin. Kanka mermi kimse de yok değil mi?
Kanka çok az.
Bomba atsam ne olur oraya.
İnfo atsana.
Ya render bug'ı var ya.
Render bug'ı var.
Şurada var, unutmayın. Abi 40 tane mermim var. Ne bok yiyeceğimi hiç bilmiyorum şu an.
Benim de 19 26 kanka.
Bir şey Tugi gel sen. Tugi sen gel bana.
Tugi ata.
Al Tugi bunları.
Bana da Yes.
Ben değiştirdim. 762 var mı?
Tutman lazım. Yes.
Az bir şey atabilirim.
He alan mı geliyor? Lan ben alanı
Kafa geldi bize. Dibimiz kafa geldi.
Lan ben alanı görmedim bile.
Adamlar var, salmak zorundayım.
Dibimiz kafa geldi Fatih, önümüzdeler.
Tamam aynen.
Biliyorum.
Abi nasıl kaldırdı onu? Nasıl süründü oraya?
Alırdım ya.
Olsun ya, sıkıntı yok. Alırız.
Kim kazandı abi?
2-1.
2-1.
Yes. Orada var ya ben alana uyanmadım ha. Yani sen niye hatırlatmıyorsun bana?
Abi ben dedim sana gel dedim, gel dediğim gibi düşün abi sen.
Batu. Batu beni tuttuğun canı gördün mü?
Gördüm. Ben ama anladıydım ha.
Lan bomba attı ya.
Keşke biraz daha aşağı gelseydim.
Ben fight'a öyle bir dalmışım ki farkında bile değilim alan gelmiş.
Vural seni lokma ederler. Vallahi yerler yani seni. Ben Güvendim.
Ya he.
Oğlum iyi oynuyorlar, iyi oynuyorlar.
E tamam
Bizim geçen kapıştıklarımız dediği gibi yani alt segment o.
Aynen.
Barış abi lokma edecek adam gelsin etsin yani odur meydan.
Allah Allah.
Ya Vural bak zaten Vural bak ben seni tanıyorsam senin derdin orada Abu Maşal olur, Maherko olur, anladın mı? Sen onlarla uğraşırsın.
Mesela
Yok be, öyle bir dert etmem ya. Abu Maşal'la bir sorunum yok benim. Maşaro ile bir ara ters düştük o kadar.
Adamı reklam ettin, afiş ettin anasını satayım. Adam Türklerin suratına bakamıyor.
Bak abi iyi oldu. Hak ettiler o gün. Da, yine olsa yine yaparım. Ya ne alaka Barış abi? Hayır alakası bile yok şu an dediğim. Ben oyunculuğuma güveniyorum. Sen bunu anlamıyorsun yani.
Tamam.
Gidip de hiçbir turnuvada madara olmadık yani bugüne kadar.
Tamam.
Onu demek istiyorum sana. Sen diyorsun ki adamlar böyle yapar.
Tamam.
Yapsın o zaman.
Tamam.
Bir sakin ol artık oğlum, tamam.
Sakinim.
Sen bir gerildin ya, niye ben anlamadım.
Hayır abi ben gerilir miyim Allah aşkına? Gerilmedim yani. Sadece sana tavalıyorum.
Halen daha geriliyorsun. Bak halen daha.
Senin benim tarafımı tutman gerekiyor bir kere.
Halen daha geriliyorsun. Oğlum tamam özür dilerim dedin.
Hayır. Estağfurullah canım, özür dileme de.
Abi dibimize drop atmış.
Özürlük bir konu yok.
Ben gidiyorum onu alacağım.
Kanka şunu sakinleştirecek yokmuş çocuğu bir.
<laughs> Sakinim ya, alo. M4'üm yok, biraz ona tutuldum şu an.
Vural büyüktür Mayer koydu. <laughs>
Hayır ya, Vural büyüktür Bayern arası.
Abi o gece saat 5 ben 2000 izleniyorum. Maşero 20.000 izleniyor. Facebook'ta dalga geçiyor benimle. Yer mi lan?
Tamam.
Ah Barış abi ah. Aylardır cephelerde omuz omuza savaşıyoruz. Adam beni satıyor ya.
Evet. Oğlum seni... Allah Allah.
Abi siz neredesiniz? Ha gelin abi, geldiniz işte.
Soldakiler kim oğlum?
Kim? Sol kim?
Lan soldaki... Sol. Oğlum solda iki tane free. Lan.
Rakip mi lan onlar?
Gel abi gel gel. Ha onlar bizden olabilir ya.
Bizden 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 kıyafeti var.
Heh.
Bizden adamlar gitti oraya.
Aha. Haberi yok anasını satayım ya. Kim? Nerede free? <laughs>
<laughs>
Lan niye sıkıyorlar?
Ne sıkıyorlar?
Aa aşağıda adamlar var Barış abi şurası.
Aa, dibinde.
Bizden mi?
Tamam go go.
Çok açıktayız, çok açıktayız.
Bizden mi?
Tamam hepsini çok geçirdim, çok geçirdim. Rotate at. Bin arabaya. Bayağı vurdum, bayağı vurdum adamlara.
Abi kime vuruyorsunuz? Bir dakika dur şimdi.
Vural Vural atla.
Geliyorum abi.
Önünde. Alihan hepsi önünde. Alihan hepsi önünde.
Oo, bir baygın.
Tamam.
Gel kuzum sen gel.
Info.
Abi burada oradalar, oradalar.
Info.
Barış abi sal burada istersen.
Bir lobi, bir lobi.
Neredesiniz?
Oğlum arkamdan kanka.
F2 at, F2 at Alihan F2 at.
Ne geldi?
İki atmam lazım şu an.
Abi F2, F2, F2 aşağıdalar. Dibe girdiler.
Abi Alihan info verebilir misiniz?
Aha önümüzdeler.
Abi yanım şeydeyiz.
Canı yok bir tanesinin.
La Bendita uçağı var yani, La Bendita.
Evet.
Oradayız.
Tamamdır abi.
Baydım baydım baydım.
Helal.
Soldaki evi baydım, şunu baydım.
Tamam.
Abi üstün geliyor. Barış abi, Vural üstünüz var. Vural üstünüz var.
Tamam.
Orada takım mı onlar?
Gördüm gördüm, üstüm var, dibim var, dibim.
Hayır üstün var, üstü.
Dibim var, dibim dibim dibim. Barış abi.
Geldik. Geldik.
Destek lazım. Şöyle bir bomba sallayacağım.
Yes, yakın fight sende.
Bir tık gösterdim.
Ay bombayı bize attım. Oraya yürüme, ağaca yürüme.
Geldim abi geldim. Barış abi devam.
Ağaçta mı lan bu? Aa burada burada, önümde önümde.
Burada.
Düştü o, düştü düştü düştü.
Yat oğlum aşağı yat.
Tamam. Evleri
Tamam.
Arkadaşları var.
cover al, evleri cover al.
Geldi. Arkadaşları geldi.
Görmüyorum. Gördüm gördüm, geliyorum geliyorum.
O bizim ha.
Aa bizim. Tamam okey.
Alihan senleyim.
Çok özür dilerim.
Alt taraf var.
Tamam okey.
Pardon.
Sağ üst kim?
Kanka aynı yerimize geçelim.
Sağ üst kim?
Bizden.
Onlar bizim, onlar bizim.
Bizimkiler tamam.
Oğlum oradan adamlar geliyordu ya, onlara sıktım ya, pardon.
Lootla abi şunları, lootla lootla.
Benim şurada aldığım adam daha kili gelmedi.
Aynen aynen. Orada Barış abi ben de bir tanesi canını bir bıraktım, kaldırıyor onu şu an. Bak ileriden gelen araba ne?
Arkaya alabilirim bak.
Araba ne?
Onların adam.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir squad adamların hepsi burada. Baygınları var.
Öyle mi?
Evet bak bir squad şu an onlarla çarpışıyorum.
Gördüm, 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 gördüm.
Girsen oraya ne olur Barış abi?
Ben girdim buraya.
Ustayım. Abi safe zone, safe zone gelecek biliyorsunuz değil mi?
Abi 4-5 kişiler.
Safe zone Barış abi.
Abi
Tamam güvenelim.
Yemin ediyorum oraya var ya M200'le falan giresim var ya.
Nereye?
Abi şurası şurası.
Düştü bir, düştü, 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 düştü.
Barış abi, Barış abi. Barış abi Allah aşkına arabaya al bana gel abi.
Aynen.
Barış abi arabayı
Arabaya.
Bir tane de ben düşüreceğim.
alıp bana gel.
Abi ne esatır.
Adam var içeride işte Yeğiz.
Bagimi almasınlar.
İçeride yok, içeride kimse yok, içeride kimse yok. Geri geri şu dağa çıkacağım.
Safe değiliz abi ya. Safe'e gidelim.
Yiğit burada bayağı adam var. Ha. Aldı aldı, Ego aldı. Tamam.
Ya, vurabilirim.
Ego aldı.
Abi red zone git ya.
Yiğit.
Barış abi. Barış abi.
Ha.
Beni bir dinlesene. Bak burada 4-5 kişiler ha.
He, ama çok kötü. Barış abi geldim yanına. Al götür beni.
Soldan mı sağdan mı? Sağdan mı tutuyoruz?
Sağdan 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 adamlar solda. Gösterme şu dağ arkası.
Şu buggy'ye gideyim ben de. Buggy'nin yakıtı var mı arkadaki?
Abi bende kit de var.
Sıkı sıkı.
Ben bunları bu alana sokmam.
Ben burada bizden iki kişiyle birlikte size geliyorum abi.
Ben bunları sokmayacağım buraya.
Alihan infosunu bırakabilir misin ya?
Geliyor ya gerçi ha.
Ben de geçiyorum şu an oradan.
Kanka vallahi hepsi bir yerden geçiyor. Hangisini vereyim ki?
Satayım ya.
Barış abi dikkat geldim.
Bekleyin.
Adam kaçtı.
Tamam ben sendeyim abi. 3 araba mı devam? Geldim abi. O çocuğun loot'unu çekelim mi?
Adam şurada duruyor. Ben çekiyorum da adam orada
Şu
Nerede duruyor?
duruyor.
buggy ne iş? Önümdeki buggy ne iş acaba ya? Şurası.
Barış abi. Render'dan gördüm. Burada bak. Burada Barış abi. Bak yoldan karşıdan karşıya geçecek. Kamil'e bak. Bak geçiyor.
Kanka solunda da adam var.
Bak bak önümüzü almaya çalışıyor hıyar ya. Hadi yat lan aşağı.
Nerede?
Helal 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 helal.
Abi şurada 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 şurada.
Seninle çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım.
Tamam sıkıntı
Barış
Yürü yürü yürü.
yok, biz kapatacağız orayı.
abi onun kafasına binelim. Onun kafasına binelim.
Gel. Atla.
Bas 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 bas. Abi böyle devam etsene, böyle devam etsene bu hizada.
Sağdan oynayacağım. Solda adamlar var ama.
Solda solda ama bu adam baygın. Devam et abi.
Solu görmüyorum.
Bak burada bir yerde baygın. Devam et abi biraz daha devam et.
Gördüm.
Devam et abi. Şuraya atsana bizi. Barış abi.
Gel.
Tamam. Devam et abi. Al bu tepeyi abi. Tamam burada bir bunların bir nak var. Gelmedi bana leşi.
Yürü. Oh.
Sol tarafı biliyorsunuz değil mi?
Abi burada burada burada. Öldü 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 öldü. Nak öldü. Barış abi güzel bir spreyin var oraya.
Yedi ama geri giriyor.
Bir tane düştü.
Aa render'da.
Sol taraf.
Tamam. Tamam o bay... Aa, çekebilir miyim?
Şurası şurası.
Ya bayılacağım. Barış abi bayıldım. Barış abi alman lazım, alan geldi.
Alıyorum.
Geliyorum.
Alıyorum. Ne?
Yo SKS bizden. SKS bizden.
Ha. Sen çok yaşadın.
Barış abi bayılırsan öldün ona göre.
Alana gir, alana gir, alana gir, alana gir.
Girdim, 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 ben girdim, ben girdim.
Ben de girdim, ben de girdim, ben de girdim. Çok iyi. Sağ ne iş? Sağ bizden mi?
Bizden.
Barış abi, buggy'yi nerede bıraktın abi? Yeleğim de yok.
Safe zone bir dakika.
Buradayım.
Ben sana 100 metreyim abi, beklesene. Barış abi sana bir rota çizeceğim abi bak. Ben yapacağım o rotayı, beklesene. Ben sana nasıl geleceğim?
Baydım lan.
Tamam.
Şuradan baydım bir tane. Gel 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 gel.
Abi geleceğim, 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 geleceğim. Abi sağ tepeden bunun üstünü almamız lazım abi.
Aynen aynen, seni bekliyorum.
Tamam okey, geliyorum. Ben mi süreyim, süreceksin mi? Süreyim mi, süreceksin mi abi?
Bir dakika, şunun hakkı daha sür.
Abi gitmemiz lazım, gel.
Sür.
Tamam okey, biz bunları tepesine bineceğiz şimdi.
Geliyorum.
Ama
Tamam, benim aldığım nakı. Aa, geri kaldırmışlar.
Tamam, sıkıntı yok. Abi buradan ağaca kadar gitsem var ya.
Yat oğlum. Yukarı yukarı yukarı. Alana kadar.
Tamam, gideceğim, gideceğim, gideceğim abi, gideceğim, gideceğim. Tepelerini alacağım abi, high ground'dan dolanacağım. Bunlar abi sıkma istersen abi, sıkma. Şu an yılanız, sıkma. Şu an yılanız, bizi bilmiyorlar.
Vural vural vural.
Abi geliyorum size.
Alana doğru gir artık. Alana doğru gir artık.
Tamam.
Dükkan yoksa.
Abi bunların arkasını aldık sanırım ama önümüzdeler.
Evet.
Tamam, devam ediyorum abi, devam ediyorum.
Onlar da alana giriyor.
Bir dakika abi, bir dakika, biraz daha gitmem lazım. Biraz daha gitmem lazım. Abi önümüzde ağaçtalar ha. Artık inelim. İnelim abi. 35 metre. Önümüzde bu ağaçta adam var abi. Bu ağaçta adam var. Bu önümüz, önümüz, önümüz.
Abi direkt motorla kafa karıştırıyorum.
Yok yok.
Abi gördüm ben az önce burada adam. Dikkat et. Barış abi. Çok iyi rotasyon attık bu arada ha. Efsane.
Aynen.
Geliyorum, geldim, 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 geldim.
Abi adam var dedim.
Adam orada, Adam orada.
Adam var dedim.
Adam orada.
Abi yeleğim yok, yeleğim yok. Yat lan aşağı.
Helal!
Çok güzel.
Bitti, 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 bitti.
Vallahi var ya, son iki maç zevkliydi. Ama Barış abi birincide çok unlucky öldü, o üzdü biraz.
Hangisi o? Şu benim şey olduğum bu.
Bombaya abi. O unlucky öldün.